Sona erdi.
AK Parti Grup Başkanvekili Mahir Ünal Konya'daydı sayın seyirciler. Bozkır'da düzenlenen mitingde vatandaşlara seslendi, muhalefete yüklendi. Ünal, bazı çevreler Türkiye'nin istiklal ve istikbal mücadelesinde başarıya ulaşacağını görüyorlar da o yüzden telaşlanıyorlar dedi. Miting heyecanının yaşandığı bir başka ilçede Çumra oldu.
AK Parti Grup Başkanvekili Mahir Ünal, partisinin Bozkır İlçe Teşkilatı tarafından düzenlenen mitingde vatandaşlara seslendi. İlk olarak AK Parti döneminde atılan adımları özetledi.
Biz bir mücadele veriyoruz. Biz ekonomik bağımsızlığımızın mücadelesini veriyoruz. Biz aynı zamanda savunma sanayinde, aynı zamanda dış politikada bir bağımsızlık mücadelesi veriyoruz. IMF'ye olan borcumuzu bitirdik mi? Bitirdik. Düne kadar IMF'nin raportörü Türkiye'ye geldiği zaman müstemleke valisi gibi geliyordu. IMF'yi gönderdik. Türkiye ekonomik bağımsızlığına kavuşmak yolunda büyük bir adım attı. Ve aynı zamanda şu anda biz savunma sanayinde kendi tankımızı, kendi füzemizi, kendi savaş uçağımızı, kendi helikopterimizi yapıyor muyuz? Yapıyoruz, yapmaya da başladık.
Ünal, Amerika merkezli bir gazetede çıkan söylemlere dikkat çekti. Türkiye'nin başarıya ulaşacağını görenler telaş yapmaya başladı, dedi.
Dün New York Times dedi ki NATO ve ABD Türkiye'deki seçimlere müdahale etmelidir. Ben size soruyorum, sizin o yüksek ferasetinize, irfanınıza, vicdanınıza soruyorum. Mısır'da darbe olduğunda %52 oyla seçilmiş bir cumhurbaşkanı darbeyle indirildiğinde bu modern dünyanın, AB'nin, Amerika'nın sesi çıktı mı? Çıkmadı. Şimdi Türkiye'de kendi iradesine sahip çıkan bu millet tekrar iktidara geliyor diye bunlar niye telaşlanıyorlar? İçeridekiler ve dışarıdakiler niye telaşlanıyorlar? Niye telaşlanıyorlar size söyleyeyim. Türkiye'nin istiklal ve istikbal mücadelesinde başarıya ulaşacağını görüyorlar da o yüzden telaşlanıyorlar.
Miting heyecanının yaşandığı bir başka ilçede Çumra oldu. AK Parti Karaman Milletvekili adayı Recep Konuk, Başbakan Ahmet Davutoğlu'na destek istedi.
Hiçbir şekilde parti gözetmeksizin, partiniz ne olursa olsun inşallah Çumra bu bölgede, Karaman'da, Konya'da Sayın Başbakanımızın yanında olacak. Onun elini güçlendireceğiz. Onun bize ihtiyacı yok. Bizim ona ihtiyacımız var. Bunu iyi Anlayın, bizim ona ihtiyacımız var. Onun için şöyle sandıkları dolu dolu inşallah dolduracağız. Başbakanımızın yanına bizi başı dik göndereceksiniz.
Selçuklu Belediyesi son dönemdeki